Medikal Estetik Direktörü Doktor Burak Tuncer geliyor. Efendim hoş geldiniz. Merve Hanım, teşekkür ediyoruz. Hocam buyurun şöyle oturabiliriz.
Merhabalar, hoş bulduk.
İsterseniz önce şu çok merak edilen micro brow kaş ekiminden bahsedelim. Bu bizim bildiğimiz microblading'den, o bıçakla yapılandan farklı bir yöntem mi? Anlatalım. Neden mikro?
Şimdi Çağla Hanım, zamanla beraber değişen moda algısıyla, kaygısıyla kaşlarımızı incelttik, kaşlarımızı küstürdük veya bir takım travmalara, yanık gibi durumlara bağlı olarak kaş kaybı yaşayan insanlar bir çözüm arıyordu.
Evet.
Zaman içerisinde de microblading diye bir yöntem gelişti. Fakat ilk başta umut vaat etse de zaman içerisinde bu yöntemin de aslında renginde bozulmalar, yapısında değişimler olduğunu gördük ve insanlar burada kalıcı bir çözüm arıyorlardı.
Evet.
Micro Brow Implant yöntemi kişiye kalıcı kaş görüntüsünü en doğal ve natürel şekilde kazandıran bir yöntem.
Yani nasıl?
Bu estetik bir işlem, yaklaşık 3-4 saat süren ama <laughs> kaş ekiminde yeni bir teknoloji kesinlikle.
Nasıl? Kaş ekme mi bu? Ek. Aa, çok enteresan. Peki bir anlatabilir misiniz nasıl yapılıyor?
Ben kısaca bahsedeyim.
Tamam.
Geçmişte kaş ekimi yöntemleri vardı fakat bu kaş ekimi yöntemlerinde aynı saç ekimi gibi yapılıyordu.
Tabii.
Ve bu da saç gibi uzadığı için karşıdan bakıldığı zaman doğal bir görüntü maalesef oluşturmuyordu.
Evet, şöyle şöyle duruyordu. Benim yaptıran arkadaşlarım olmuştu. Yani ben de çok, herkes ister yani daha böyle kalın gül kaş olsun falan diye. Şöyle doğruya doğruya çıktığı için her gün düzenli, her gün olmasa da 2-3 günde bir düzenli olarak kestiklerini söylerlerdi.
Kesinlikle işlem yapılması gerekiyordu. Yıllar içerisinde de bize bununla alakalı çözüm için başvuran insanların sayısı her geçen gün arttı.
Artıyor. Peki.
Ve bu artan çözümü de yurt dışında son 2 yılda geliştirilen bir teknikle aslında çözümüne ulaştırmış olduk. Farklı bir yöntem bu. Aynı kaş formatını oluşturan, karşıdan bakıldığında doğal görüntüyü yakalayan, 3-4 saat sonra ömür boyu rahatlıkla kullanabileceği bir kaş ekimi yöntemi. Bildiğimiz kaş ekimlerle hiçbir alakası olmayan bir yöntem. En çok da aslında zaman içerisinde microblading yaptırmış veya renginde, boyasında, şeklinde akma olmuş kişilerin farklı bir işlem yaptırmadan 3-4 saat sonra işlemden hemen akabinde sosyal hayatına dönebileceği bir yöntem.
Ama ameliyat gibi dediniz değil mi?
Evet.
Yani narkoz mu alınıyor?
Estetik bir işlem, lokal anestezi altında gerçekleştiriliyor. Konforlu bir süreç.
Yani lokal anestezi.
Evet, yani televizyonunu izlerken işlemi geçiren kişi müzik dinlerken aslında bu süreç tamamlanmış oluyor.
Peki saç, yani kaş nereden alınıyor?
Kaş, kaşa en çok benzeyen saçlı alandan elde ediliyor.
Neresi?
Bu ense bölgesinden yine aynı şekilde elde ediliyor. Fakat burada saçlı alanı tıraş etmeye gerek yok. Belirli bir bölgeden özel bir teknikle, mikro ismi oradan geliyor aslında. Mikroskop altında çalışılarak tek tek kaşa benzeyen saç formatları alınıyor ve sonrasında da orijinal kaşımızın çıkış yönlerinde ve açılarında ekim işlemi gerçekleştiriliyor.
Yani oraya ektikten sonra o kaşın hangi yöne doğru uzayacağını nasıl bilebiliyorsunuz peki?
Şimdi ekimi yaparken aynı anda uzayacağı yöne uzun şekilde ekiliyor. Buradaki temel farklılıklardan bir tanesi o. Eskiden saç gibi ekilirken nasıl uzayacağını bilmek mümkün değildi. Ama bu yöntemle işlemin hemen sonrasında zaten orijinal kaş formatı elde edildiği için uzama yönü de aynı yönde gerçekleşiyor. Açılarını ve yönlerini aynı kaşın çıktığı şekilde ayarlıyoruz ve bu sayede de kişi işlemden çıkar çıkmaz nihai son halini görmüş oluyor.
Görmüş oluyor. Ama yine saç gibi uzuyordur o da orada yaşamaya devam ederse.
Kesinlikle. Şöyle, biz ilk 6 ay 1 yıllık dönemi şekillendirme dönemi diye adlandırıyoruz. Bu şekillendirme dönemi içerisinde saç kadar olmasa da kaştan biraz daha hızlı uzuyor ve kişinin kendisi bunu yapabilir veya make-up artisti bunu yapabilir. İstediği formda şeklini veriyor. Bir yıldan sonra artık bölgeye adapte olduğu ve kan dolaşımına adapte olduğu için kaş gibi uzamaya başlıyor.
Çok enteresan.
Evet.
Gerçekten enteresan. Peki işlem sırasında bir acı hissediliyor mu?
Lokal anestezi altında yapıldığı için konforlu bir süreç oluyor.
Olduğu için. Peki kaşlar işlem sonrasında ne kadar orada yaşamaya devam ediyor, ne kadarı dökülüyor? Siz dökülme ihtimaline karşı mı ekiyorsunuz ya dökülmezse çok mu kalıyor gibi
Şimdi aslında gelen taleplerde genellikle kişiler aynaya baktığım zaman kendimi iyi hissetmiyorum veya işte sürekli boya veya makyaj yapmak zorunda kalıyorum, kalem yapmadan evden çıkamıyorum şikayetiyle geliyor.
diyorlar.
Bu işlemden sonra artık o kaşları kalıcı olarak kullanabiliyor kişi. İşlemden sonra ilk 6 aylık süreçte bir %30'luk kısmı önce dökülüp sonrasında tekrar çıkma ihtimali var. Ama 6. aydan sonra ekilen kaşların %99'dan fazlası çıkmış oluyor.
Yani merakımdan soruyorum, tutmama ihtimali var mı? Kimler mesela uygun oluyor? Hangi saç tiplerine sahip olanlarda sonuç daha iyi oluyor?
Eşlik eden herhangi bir sağlık problemi olmayan kişilerde veya yüzünde daha önceden cerrahi işlem geçirmemiş kişilerde, geçirse bile kan dolaşımı eğer hala yeterliyse kişide, bu tarz insanlarda aslında toplumun büyük çoğunluğunda bu işlem rahatlıkla yapılabiliyor.
Peki erkekler de bu işlemi yaptırabiliyor mu? Erkekler yaptırıyor mu gerçekten? Erkek gayet kaşlılar yani.
Aslında neredeyse yarı yarıya bu talep.
Kaşlı ektiriyor erkekler.
Kesinlikle kaş da aynen öyle.
Vay.
Çünkü kaş aslında yüzümüzün en önemli görseli. Bir insana baktığımız zaman gözlerini görmemiz lazım. Eğer vücudunun herhangi bir yerinde bir deformasyon varsa dikkatimiz oraya çekiyor, oraya kaçıyor.
Oraya kaçıyor.
Eğer kaşlarda bir formasyonda bozukluk, bir deformasyon varsa bu sefer gözlere odaklanmaktansa insanın kaşlarına odaklanabiliyoruz.
Direkt.
Bu doğal işlemi yaptırdıktan sonra aslında bütünlüğü sağlamış oluyoruz.
Peki mikrobrow kaş ekiminin diğer yöntemlere göre avantajlarını birazcık konuşalım. Neden?
En büyük avantajı şu, benim kendi gözlemim, işlem biter bitmez. Yani maksimum bir yarım günü geçirdikten sonra kişi aynaya bakıyor ve mutluluktan bir gözyaşı döküyor.
Hı hı.
İşlemden çıkar çıkmaz nihai neticesiyle buluştuğu için belki yıllardır hayal ettiği, belki zaman zaman makyajla elde ettiği görüntüyü artık yakalamış oluyor. Doğal görüntüyü, kalıcı görüntüsünü elde etmiş oluyor. 10 gün sonrasındaysa artık herhangi bir ödem, herhangi bir morarma, kızarıklık kalmadığı için rahatlıkla artık sosyal hayatında da istediği gibi varlığını gösterebiliyor.
Hmm. Çıktıktan sonraki süreci o zaman birazcık daha o aralığı da konuşalım, bilsin yani izleyenlerimiz diye. Oraya tabii böyle bir o kıllar oraya nasıl konuluyor yani?
Kıllar oraya çok ince, özel teknikte yapılmış cihazlar sayesinde yerleştiriliyor. Bu cihazlarla yerleştirildikten sonra maksimum 2-3 gün boyunca çok hafif bir ödem ve morarma olabiliyor.
Tamam.
Normal bir güneş gözlüğü taktığınız zaman aslında bu da belli olmuyor. Hatta bazı insanlar işlem sonrasında şu şekilde söylüyor. Sanki gözüme far çekmişim gibi 2-3 gün sonra o da ortadan kalktı diye nitelendiriyorlar.
Peki yabancılar da yine bu işleme ilgi gösteriyorlar mı? Bu saç ekimi de bizim ülkemizde çok başarılı yapıldığı için yine aynı şekilde kaş ekimi için de geliyorlar mı? Microbrow için.
Microbrow yöntemi aslında dünyada önce, Türkiye'den önce dünyada duyuldu. Sağlık turizmi için sizin de bildiğiniz gibi saç ekimi, plastik cerrahi, estetik ameliyatlar için çok sık geliniyordu. Şimdi artık kaş turizmi diye adlandırıyoruz biz bunu.
Gerçekten.
Kaş için çok yoğun bir talep alıyoruz.
Talep var.
Aynen öyle. Yurt dışından, özellikle Avrupa ve Amerika'dan bu işlemler için sıkça insanları ağırlıyoruz.
Sonrasında tekrar kontrole gelmesi gibi bir durum oluyor mu? Yaptırdı hemen gidebilir mi ülkesine veya buradaki süreçte bir kontrole çağırıyor musunuz insanları?
Bu işlemden sonra ertesi gün tekrardan bir kontrole çağırıyoruz. Dolaşımın nasıl olduğuna, herhangi bir riskin olup olmadığını kontrol ediyoruz.
Hı hı.
Ondan sonrasında genellikle insanlar ülkelerine dönüyor ve uzaktan takip ediyoruz.
Hı.
10. gündeki durumu, 1. aydaki durumu ve 6. aydaki duruma baktıktan sonra artık süreç zaten olağan şekilde devam etmiş oluyor.
Devam ediyor. Peki kaş estetiğindeki son trendler nasıl?
Kaş estetiğinde geçmişte ince kaş popülerken şimdi artık daha kalın kaşlar popüler olmaya başladı. Bu kalın kaş görselini yakalayabilecek de elimizde aslında bunun dışında bir çözüm yok. Ve bu çözüm de en doğal görüntüyü sağlamaya elimize ulaştırmış oluyor.
Hı hı.
Ve microbrow implant yöntemi kişiye en doğal görüntüyü kazandıran en etkili yöntem.
Kazandırıyor. Peki ya sonra moda değişirse, yine ince kaş moda olursa ne yapacağız <laughs> orada?
Var olan kaşı aldırmak en kolayı aslında.
Peki o kaşlar da aldırılabiliyor mu?
Tabii o kaş orijinal kaşı oluyor kişinin.
Gibi oluyor. Ay çok enteresan.
İstediği gibi şekillendirebilir.
Hmm.
İsterse aldırır, isterse incelttirebilir. Normal bir insanın kaşı nasılsa o kaş da aynı şekilde.
Nasılsa aynı o muamele yapılıyor.
Peki deneyimin bu işlemlere katkısını birazcık konuşalım. Bir de bu mikrobrow kaş ekimi sırasında nelere dikkat edilmesi gerektiğini de sonrasındaki bakımıyla ilgili de belki eklemek istedikleriniz olabilir.
Tabii bu estetik bir işlem olduğu için bu işlemi gerçekleştiren kişiler kendi alanında yetkin. Bu işlemin gerçekleştiği yerde uygun hastane şartlarında olması gerekiyor. Uygun hastane ortamında ve doğru tecrübeli ekip tarafından gerçekleştirilen işlem kişiyi ömür boyu mutlu bir sonuca ulaştıracaktır.
Hı hı. Peki bu işlemin sosyal yaşama etkisi neler oluyor? Sizin gözlemleriniz neler?
Az önce bahsettiğim gibi genellikle gördüğüm tablo şu şekilde. Sabah işleme giren kişi öğleden sonra rahatlıkla çıkıp arkadaşlarıyla buluşup çay kahve içebiliyor. 2-3 gün bir güneş gözlüğü kullanıyor. Yazı kışı yok bu işlemin. Yazın da kışın da yapılabilen bir işlem. 10 gün sonra rahatlıkla denize girebiliyorlar işlemden sonra.
Ha, mesela şey mi, böyle bir dönemi var mı özellikle bunu tavsiye olarak tavsiye ettiğiniz şu zaman yapılması daha iyi oluyor gibi?
Bu işlemi yaptıracak kişi kendini ayırabileceği 2-3 günlük süreç önemli.
Hmm.
Yazın, kışın, şu ay, bu ay gibi bir şey söz konusu değil. Hangi tarihte kendine 2-3 gün ayırabiliyorsa o tarihte yapmak mümkün. Dediğim gibi yazın 10 gün sonra denize girebilir, kışın 10 gün sonra kayağa gidebilir.
Peki güneşe çıkabilir mi?
İlk
3 gün sonra diye. Ha, 3 gün sonra olmuyor. İlk?
10 günlük süreçte biraz korumak istiyoruz. 10.
Hı hı.
günden sonra rahatlıkla çıkabilir. Ama zaten yazın sağlıklı veya herhangi bir işlem yaptırmamış bir kişi de Temmuz sıcağında 12 ile 2 arasında güneşin altında kalması çok sağlıklı değil.
Değil zaten. Peki cilt tipi önemli mi? Atıyorum kişinin cildi çok yağlı veya çok kuru. Sonuçta bir değişiklik yapar mı?
Cilt tipine göre aslında farklı yaklaşımlar var. Önce cildi, beslenmesini, kan dolaşımını, yapısını, kalınlığını ele alıp kişiye özel tekniği uygulamasını yapıyoruz. Kullandığımız buradaki cihazın milimetresi kişiye özel olarak ayarlanıyor ve buna göre bir işlem gerçekleştiriyoruz.
Peki kaş ekiminden 6 ay sonra elde edilen görüntüyle ilgili bize bilgi verebilir misiniz?
Keşke gösterebilsem.
Keşke gösterebilsem. <laughs>
Keşke gösterebilsem. 6 ay sonra, 6 ay sonra muhteşem bir görüntü var ama 10 gün sonra bile insanlar inanamıyor. Unutuyor yaptırdığı işlemi 10 gün sonra.
Hı hı hı. Peki mesela yine eğer boyamak isterse veya kaş doğal yollarla güneş gördüğü zaman açılıyorsa aynı şey burada da gerçekleşiyor mu?
İstediği her şeyi yapabilir.
Hı hı.
10 günden sonra isterse boyasını değiştirebilir, makyaj yapabilir, rengini değiştirebilir, şeklini değiştirebilir, istediği gibi kullanabilir.
Boya da yapabilir, açabilir rengini isterse gibi. Peki diyelim ki sonuçtan memnun olmadı hocam.
Şu ana kadar öyle bir tabloyla karşılaşmadık.
Hayır, diyelim ki yani memnun olmadı, vazgeçtim.
Ama diyelim ki olmadı, normal kaşını nasıl aldırıyorsa aynı şekilde aldırabilir.
Birazcık daha fazla kaşlarınızı aldıracaksınız diyebiliriz.
<laughs>
Peki yara izi olan bölgelere bu işlem uygulanır mı?
Uygulanabiliyor. Burada önemli olan kan dolaşımı. Kişinin kan dolaşımı o bölgede yeterliyse gayet iyi sonuç alınıyor. Eğer yeterli değilse farklı tedavilerle birleştirilip yine sonuç almak mümkün hale gelebiliyor.
Oradaki cildin, derinin kalitesi de önemli mi? Mesela orada dolaşım olup olmadığını nasıl anlıyor musunuz ya da daha önceden?
Tabii ki işlem öncesinde yapılan muayenede cilt kalitesi, kalınlığı, kan dolaşımı gibi değerlere bakıp kişiye özel bir yaklaşım sergiliyoruz.
Herhangi bir komplikasyon söz konusu oluyor mu? Riskleri var mıdır yaptırmanın?
Eğer uygun şartlar altında yapılırsa, hastane ortamında doktorlarla beraber gerçekleştirilirse herhangi bir riski söz konusu değil.
Bir de herhalde bu deneyim de çok önemli değil mi? Doktorun kim olduğu, kimin yapacağı da herhalde önemli.
Kesinlikle, yani bir insan aynı şeyi kaç defa yaparsa o kadar tecrübe elde etmiştir.
Doğru.
Zaten microbrow implant yöntemi Türkiye için de çok yeni bir yöntem. Bu konuda tecrübeli çok az sayıda cerrah mevcut. Tecrübeli bir cerrah tarafından gerçekleştirilen işlem en doğal sonucu getirecektir.
Bu işlemi düşünen ama çekinen kişilere tahmin edersiniz ki mutlaka olabilir. Hem düşünürler hem de çekinirler. Onlara neler söylemek istersiniz?
Öncelikle çok iyi anlıyorum. Çünkü uzun yıllar boyunca istenilen sonucun alınamaması, farklı yöntemlerle doğal sonucun elde edilememesi insanda tabii ki bir çekimserlik oluşturur.
Evet.
Bir uzman tarafından bir muayene edilip ondan sonra o görüşlerle beraber birlikte karşılıklı istişare edilmesi kişiyi rahatlatacaktır ve en doğru yola yönlendirecektir.
Evet, Doktor Burak Tuncer hocamızla birlikteyiz ve birkaç sorumuz daha vardı. Daha önce kaş dövmesi yaptıran birisi bunu sildirip microbrow yaptırabilir mi?
En sık gelen sorulardan bir tanesi, çünkü bu işlemi düşünen kişilerin genellikle geçmişte bir microblading veya kaş dövmesi işlemi oluyor.
Mutlaka.
Herhangi bir şekilde sildirmesine gerek yok. İşlem hali hazırda yerinde varken onun üzerine yapılabiliyor. Hatta o kötü görüntüden de kurtulmuş oluyor.
Nasıl kurtuluyor peki hocam? Yani orada varken?
Üstünde çıkan doğal kaşları sayesinde alttaki görüntü kamufle oluyor ve bu sayede kaşları gözüküyor, alttaki dövme gözükmüyor.
Hatta belki daha bile dolu dolu gözükebilir. Peki, işlemden önce kaşı tıraş ediyor musunuz?
Kesinlikle öyle.
En çok sorulan sorulardan bir tanesi.
Gerek yok tıraş etmeye, aynen öyle. Var olan kaşların aralarına doğal açıları ve yönleri korunarak ekim gerçekleştirilebiliyor. Tıraş etmek gerekmiyor.
Peki hocam, var mı eklemek istedikleriniz?
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz verdiğiniz kıymetli bilgiler için.